Hepinize koskocaman merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Knight Online online'dayız arkadaşlar. Eğleniyor, eğleniyoruz, gırgır şamata yapıyoruz. Onun dışında bugün premiumumuz bitiyor diyorlar zaten, hani çarına göre premiumun gerçekten kötü. Ben de zaten bunu tasnif ettim arkadaşlar. Premiumumuz Gold Premium'a dönüşecek. Onun dışında zaten yapacağım bazı şeylerden bahsettim ama gene üstünde e, durayım. Setimiz komple aynı set olacak ama artı sekiz olacak arkadaşlar. Rofları e, rof yapacağız buralara. Dual roçumuzu rof yapacağız. Buralara P E gelecek. De e, ki, kitlenmekten korktuğum için aslında Warrior Earring'i de e, tercih etmek istiyorum aslında. Değiştirme taraftarı pek fazla değilim. Onun dışında Draki Pendant'ın ne kadar e, ön yargılı olsalar da ben e, bu karakteri gene bir Draki Pendant elimize ise artı on bal almak istiyorum. Gördüğünüz üzere oraya sunucusu on numara beş yıldız şekilde ilerliyor. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlarımız e, geniyeli bir şekilde e, farmlarını atıyorlar ki C Z'de atıyorlar, bilginiz olsun. Burada ise gördüğünüz üzere arkadaşımız slotu bekliyor e, çıkmasını. Kendisi geniye kurmamış. Malum okçu olduğundan ötürü herhalde. Yani şu Dryad'ların farmını yapanı hiç görmedim ama aslında yapsalar bile hani oraya sunucusunda bence hani masrafını karşılayabilecek bir drop'u olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama e, bu iler hani ilerlediğimiz süre zarfında arkadaşlar gerçekten ben oraya sunucusundan, yani diğer sunucularda oynamadım ad-, adam akıllı söylemek gerekirse. Ama gerçekten on numara beş yıldız diyebilirim. Yani biz e, şunu söyleyeyim, cebelleştiğimiz oyunlarda, cebelleştiğimiz slotlarda burada çok fazla cebelleşilmiyor. Ben bunun farkına vardım. Onun dışında S C basmayacağız malum, dokuz tane kaldı. Biliyorsunuz Usko'da S C'ler değerli. Bayağı bir sadece P K aşamasında değerlendiriyoruz. Zaten e, rakip, yani iki oyunun birbirini rakip gördüğünüzü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bundan ötürü de e, ben başlıca şeyleri zaten şeyleri bahsettim. Gerek Rise o, o online cephesinde olsun, gerek e, Usko cephesinde olsun. Yani ben Usko'da yönetime bilet atamıyorum hani bu konuda ama e, Rise Online'da bilet atabiliyoruz biliyorsunuz. E, direkt bunlar ce-, cevaplanıyor ve e, teknik ekip veya işte Ar Ge ekibine Aktarılıyor bunlar. Ama Usko'da ise ben forumda paylaştım arkadaşlar. Bu günlük kill mevzusu biliyorsunuz. Yani daha önce de anlatmıştım. Usko'da da var. Burada da var. Ee, pardon. Rise Online'da da var. Ama bu ne olursa olsun. Bakın bazı arkadaşlarımız kızacaktır bize. Ama yerinde bir düşünce olacaktır ki bunlar görevden, görevlerden elde ediliyor. Dolayısıyla oyuncular da oyunun P V P şeyini, dengesini bozuyor. Her karakter oynanmalı. Warrior'da oynanmalı, Okçu'da oynanmalı, Priest'te oynanmalı, her job oynanmalı. Ama bu günlük kill muhabbetine ben şunu gördüm. Genellikle melelerin öldüğünü gördüm arkadaşlar. Genelde okçular var, atıyorum kafadan şeyler var, e, mage'ler var, işte asaslar var. Ama bu kesinlikle ve kesinlikle P K, P V P bu değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani iki üç karakter değil. Oyunda kaç tane karakter var abiciğim? dört tane. İşte a, a, asas okçu olabiliyor. İşte toplam beş de hadi. Yani işin şeyi bu arkadaşlar. Açığı bu. Hani diyoruz ya işte e, o oyunda işte okçu fazladır vesairedir. Arkadaşlar bunun sebebi günlük kill görevleri. E, ve hani ben daha az masrafsız e, hangi karakterle bunu yapabilirim dediğimde ne çıkıyor benim karşıma? Okçu, mage, asas çıkıyor. Yani bir de e, item fiyatlarına baktığımızda zaten e, Warrior bir karakterin işte melee ekiplerin e, itemleri biraz daha pahalı oluyor. E adam diyor ki yani ben melee ekibe bu kadar vereceğime, yani melee e, işte Warrior'a ben bu kadar harcayacağımı okçuya harcarım, asasa harcarım. Zaten e, onlar daha iyi. Tabi okçular illaki Usko'da da gene aynı keza e, A P'lerine illaki şikayetçilerdir ama e, durum birazcık tanıdık geldi arkadaşlar ama bunu birazcık şey yapmamız lazım. Hani yönetimde hani birbirini araştırıyor mu, takip ediyor mu bilmiyorum ama tabiri caizse birazcık şey yapmaları lazım. Birbirlerini araştırmaları lazım. Görmeleri lazım bazı şeyleri. İncelemeleri lazım. Bunlar ötürü de ben de zaten arkadaşlar ee, şundan ötürü değil. Ya işte Rise Online öyle, Rise Online böyle değil. Yani ben e, şunu merak ettim yani ben bu oyuna başlarken Evet, e, geçmiş videolarımızı zaten az buçuk anlayacaksınızdır ki dedim. Yani Usko'da ben bir Warrior dizdiğimde abicim bu Warrior hakkını gösteriyor. Ama biraz da yönetimsel bir muhabbet bu. Bakın biraz da yönetimsel muhabbet. Şimdi e, bizim değindiğimiz tema ne? Kill görevleri. İşte oyuncuların kill görevlerini en kolay nasıl yapacağımın şeyi, peşine düşmesi. Bundan ötürü arkadaşlar hem yönetim hem de oyuncusal problemlerin önüne geçilebilmesi için, kısacası bu e, kanayan yaranın bir şekilde iyileşmesi için yönetimin birazcık el, el atması lazım ki USKO camiasından da bizi takip edenler varsa e, lütfen düşüncelerimizi işte M G M'e mi atacaksınız, işte e, N T T'ye mi atacaksınız? Atın, değerlendirilsin, e, oyun bir yerlere gelsin. Böylelikle daha oynanabilir, daha keyif alınabilir bir oyunla karşı karşıya kalalım deyip bu videomuz buraya kadardı. Gördüğünüz üzere zaten hani Bronze Premium'luyum, e, pek bir şey atacağını da sanmıyorum açıkçası. E, Gold Premium deneyeceğiz. Malum durmadan şu çapça şeyi biliyorsunuz burada da var. E, çapçaya girmemek için ben de bunun üzerine bir çalışma yapacağım. E, Gold Premium'a geçiş yapacağım. Ondan sonra zaten itemlerimizi yükseltmeye şey yapacağız. E, pazarcı arkadaşlar var zaten. Pazarcı arkadaşlarla büyük ihtimal ko- konuşurum ve alırım. Zaten <coughs> pazarda item, bana lazım olan itemi gördüğümde zaten P M'e cevap alamıyorum otomatik arkadaşlar. Malum e, A F K pazarı yapıldı, yaptıklarına ötürü saatler sonra anca geri dönüş yapıyor ama pazarcıları P M attığınızda zınk zınk diye hızlı bir şekilde geri dönüş yapılıyor. Oraya sunucusundan memnun muyum? Memnunum arkadaşlar. Yani hiç yoktu. Hiç yoktan mesai saatim bittiğimde, hani oyuna girdiğimde şöyle abi ampul gibi yanan bir çarım var ya. Şu bile beni motive ediyor. Şimdi diğer işte yeni sunucular olsun, diğer sunucular olsun. Ben diğer sunucularda oynasam abi yıllarca oynasam bile ben böyle bir karakter dizemem. Ama burada her şey ucuz. Ee, tabii ki herkeste item olduğundan ötürü demet yeme özelliğiniz ister istemez oluyor arkadaşlar. Yani dört K'da yediğiniz oluyor, beş K'da oluyor özellikle asaslardan. Ama yapacak da bir şey yok. Gördüğünüz üzere güzel şekilde, motiveli şekilde. Aa şuradaki kim? Heh. Bizdenmiş. Ya gördüğünüz üzere hani hem keyif alıyoruz hem takılıyoruz. Ama Rise Online'a baktığımızda şimdi oyunun yapısından mıdır, karakterlerin yapısından mıdır bilmiyorum. Hani ben e, burada hani herkesin itemli olduğunu varsayarak konuştuğumda Rise Online'da da birazcık fark olduğunu hesaplarsak arkadaşlar, Yani Usko'da Warrior'un daha böyle dayanıklı olduğunu gördüm ben ya. Gerçekten. Yani ben yani Rise Online'daki Warrior'um da biliyorsunuz zaten oldukça elit e, şeklindeydi. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. Daha fazla elit olabilir miydi? Olurdu. Ama e, iki oyun arasını kıyasladığımız zaman Warrior Jop'u birazcık kan ağlatabiliyor. Gördüğünüz üzere her tarafta e, şeyimiz var. E, farm arkadaşlarımız var. Buralarda da farm atıyorlar. Gördüğünüz üzere troll dönüyorlar. T S kasıyorlar galiba. Gördüğünüz üzere her, her şekilde yani e, çoğu kitleye baktığımızda işte Usko'ya başladık. E, nereye başladık? Oreas'la başladık. Genel manada baktığımız zaman abicim işte Orias'ta oynanır mı? Orias'ta o yapılır mı? Orias'ta bu yapılır mı? Arkadaşlar baktığınız üzere zaten adamlar burada rahat şekilde farm attığından ötürü bir de A P'leri de item piyasasına e, oranla daha fazla olduğundan ötürü vakit eş, eşittir nakit diyorlar. En, en fazla darlanmıyorlar. En fazla gırgır şa, e, şa, şamata eşliğinde. Alttan film açıyor, takılıyor kafasına göre mesela. Ama diğer sunucularda böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Bundan ötürü biz oraya istedik ve oraya kaldık. Ee, klanımızı da hayırlısıyla geliştireceğiz. Muhabbetten muhabbet atladım yani, kusura, <laughs> kusura bakmayın. Birazcık garba çorba bir video oldu ama. Ee, sizleri de arkadaşlar oraya da başlayacaksanız klanımıza bekliyoruz. Farm artı P K klanı olacak. Ee, birazcık yani karakterleri gördükten sonra oy, oyuna tırsabilirsiniz. Yani bu sunucudan tırs, tırsabilirsiniz. Ama e, birlikte oynayacağımız için bir sıkıntı teşkil edeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Dediğim üzere oraya sunucusuna da e, gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa bekliyorum. Güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Her şeyden önemlisi. Bu videomuz buraya kadar da kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Hem sorunlardan e, hem fırsatlardan hem olabilecek şeylerden e, bahsettik arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşürüz efendim.